Merhabalar, ben plastik cerrahi uzmanı Doktor İlker Manavbaşı. Yaptığımız ameliyatlarla ilgili çektiğimiz bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Bugün yine çok sorulan bir konuyla ilgili video yapacağız. Konumuzun başlığı J Plasma nedir? Vücut sıkılaştırma işlemi yaparken neler kullanıyoruz aslında? Şimdi J Plasma şöyle düşünelim. Liposuction yapacağız. Hastamızın vücudunda hem yağ fazlalığı var hem derisinde gevşeklik var. Şimdi bu durumda ne yapıyoruz biz? Ya fazla deri olan kısmından kesip çıkarıyoruz ya da mevcut deriyi sıkılaştırmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de işte kullandığımız cihazlardan bir tanesinin adı J Plasma. Bazı bölgeler vardır ki gençken dahi gevşektir. Nereler bunlar? Karnın alt bölgesi, kollar, uyluk içleri. Bu bölgeler daha liposuction yapmazdan önce bile gevşektir ki liposuction yaptıktan sonra bu gevşeklik artar. <clears throat> Şimdi maalesef e, liposuction ile ilgili yanlış bilinen konulardan bir tanesi de şu: liposuction yapıldığı zaman cilt sıkılaşacağını düşünüyor insanlar. Fakat bu öyle değil. Eğer cildiniz sıkıysa o sıkılık cildin toparlanmasına yetebiliyor ama cildiniz gevşekse liposuction'dan sonra o gevşeklik iyice artıyor. Bu yüzden bizim ekstra bir şeyler yapmamız lazım. <clears throat> Şimdi eğer karındaki gevşeklik çok fazla, ne zaman? İşte bir hamilelik sonrasında olduğu gibi gibi durumlarda ne yapıyoruz? Karın germe yapıyoruz. Kollar çok gevşekse kol germe. Yine aynı şekilde bacaklar çok gevşekse bacak germe. Bunları ne zaman yapıyoruz? Aşırı kilo verme durumlarında yapıyoruz. Ama peki bu kadar çok gevşeklik yok. Yani bir cerrahi yapacak kadar bir cilt fazlası yok. Bu durumda ne yapacağız? İşte bu durumda da yardımcı cihazlarımız var. Bizim özellikle liposuction yapıp o bölgedeki cilt fazlalığını aldıktan sonra bu ciltteki gevşekliği azaltmak için kullandığımız cihazlar var. Bunlardan en önemlisi J Plasma denilen cihazımız. Burada nasıl uyguluyoruz? Önce mesela kol örnek verelim. Kola liposuction yapıyoruz. Yine burada da agresif olmamakta fayda var. Yine bütün kola çepeçevre mesela liposuction yapıldığında elde edilecek olan sıkılaşma etkisi daha fazladır gibi detaylar var. Şimdi liposuction yaptık. Ne oldu? Deri yani kastan ayrılmış oldu. Bir sürü tünelimiz var. J Plasma denilen ince uzun bir tüptür aslında. Buradan radyofrekans enerjisi ve helyum gazı geçer. Bu sayede bir plazma oluşur. Yani çok kısa sürede çok yüksek bir sıcaklığa çıkılmış olur. Bu cihaz liposuction yapılan bölgede gezdirilerek cilt altı dokularında sıkılaşma sağlanır. Aslında temel çalışma prensibi budur. Biz bunu işte kol bölgesinde, bacak bölgesinde, karın bölgesinde liposuction yaptıktan sonra gıdıda kullanıyoruz. Çünkü buralar en sık cilt gevşekliği ve sarkmayı gördüğümüz bölgeler. Kadın, erkek, bütün her iki cinste çok sık görüyoruz bu bölgelerde gevşeklik. Ve aslına bakarsanız da J Plasma gibi cihazların hedef bölgeleri de bu bölgeler. Hatta ikinci seans, yani Ee, şöyle söyleyelim, şiddetli bir gevşeklik var ama hasta ameliyat olmak istemiyor. Fakat gevşekliğin derecesi cihazımızın etki derecesinden daha fazla. Bazı durumlarda yine bunu uyguluyoruz ve altı ay sonra yeniden uyguluyoruz. Yani altı ay sonra ikinci bir uygulamayla daha fazla bir sıkılaştırma elde ediyoruz. Dolayısıyla J Plasma da yine bizim yaptığımız bu cilt germe ameliyatlarını azaltan, hastaları da izsiz cilt sıkılaşmasını sağladığımız işlemlerden biridir. Tabii ki yine karın germe yapmamız gerekiyorsa karın germe yapıyoruz. Kol germe ya da uyluk germe gibi ameliyatları tabii ki yapıyoruz. Özellikle aşırı miktarda kilo veren hastalarda e, bu aletlerin de etkinlik derecesi e, bu deformiteleri düzeltmeye yetmiyor. Ancak dediğim gibi e, altı ay sonra bir kez daha kullanarak, yani ameliyat istemeyen hastalar diyelim, biraz daha etki elde etmiş oluyoruz. Evet, sorularınızı videonun altına bırakabilirsiniz. Hem bu konuyla ilgili hem başka konularla ilgili. Yine oralardan derlediğimiz sorularla başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere, güle güle.